Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Enhar Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Hafızlık eğitimi alan kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim dağıtmaya devam ediyoruz. Rabbim kabul buyursun. Başta bulunanlar Elif Karabağ, İsmail Karabağ. Rabbim hepsinden razı olsun inşallah. Rabbim bu kardeşlerimizin okuyacağı her harften pay sahiplerini de hissedar eylesin. Amin.
Takvamız bizim, kainattan çok büyüktür. Bil ki davamız bizim, hizmetinde sayımızdır. İşte takvamız bizim, işte takvamız bizim.
Sen umutsun ey muvahhid, cümle ümmet muntazır. Önce vahdet sonra kuvvet, büsbütün olsun hazır. Zulme taviz verme asla, Rabbimizdir muntakim. Fahri alem rehberindir, yol sıratul mustakim. Sen umutsun ey muvahhid, cümle ümmet muntazır. Önce vahdet sonra kuvvet, büsbütün olsun hazır. Zulme